Şahane bir pazartesiden merhaba. Her zamankinden daha geç başlıyorum güne. Şöyle bir toplayayım diyorum ortalığı. Tabii ki elim ayağım birbirine karıştı. Azıcık moral olsun, kıyafetime de uygun olsun diye saat kayışını değiştiriyorum. Kıpkırmızı bir şey seçiyorum. Enerji versin bana. Tam gideceğim. Aa, bunu silmeyi unuttum. Benim eşim, canım kocam sinir olur böyle şeyleri kirli bırakmama. Hiç uğraşmaz, sil hallediyorum. Yeni uğurlu kalemimi tanıştırayım. Canım hocam kongreden hediye getirmiş. Bu da arkadan kendinden silmeli bir tükenmez kalem de çok lazım oluyor. Keşke gerçek hayatta da hatalarımız böyle hızlı. İşte size gerçek bir çantamda ne var videosu. Allah ne verdiyse koyuyorum, görüyorsunuz. Canım eşim mışıl mışıl uyurken rahatsız olmasın diye bütün makyaj malzemelerimi alıyorum. Usul usul odaya geçiyorum. Temu'dan aldığım bu işlevsel aynayla tam bir makyaj masası yaptım. Hızlıca hazırlanmak için kendimi moda sokuyorum. Makyaj olayını maksimum on dakikada bitiriyorum ama nedense yine de geç kalıyorum. altı ay kadar gecikmiş doğum günü hediyem. dokuz L'ye taksi çağırıyorum.
Ben aşkım.
Çarıklarımı da giyip başlıyorum koşmaya. Çağırdıktan sonra bir dakika içinde geliyor ve ben her zaman geç kalıyorum.
Bună dimineața. Scuze, am întârziat.
Taksi şoförleriyle artık klasikleşen İstanbul muhabbetimizi yapıyoruz.
De ce aici? A, pentru rezidențiat. Da, da, medicină.
Önlüğümü burada unutmuşum. Kulaklığımı da içinde unutmuştum. Hiçbir şey olmamış gerçekten de. Ve hazırım. Şununla. Ve klinikteyim.